Allah Allah.
Konuş nene.
Tamam mı kızım o?
Nene. Konuş.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler. Bugün aşağıda gelinim benim şey kızartıyor. Patates, patlıcan, biber. Türlü yapıyor. Bugün aşağıda inşallah Allah nasip ederse kahvaltı yapacağım. Gelin buyurun sen de siz de yiyin. Haydi Allah'a emanet olun. Öptüm sizi.
Tamam mı?
Şurada biberleri göster oğlum, yengen onlar çaptı, kızaranları göster, patlıcanları göster. Sabah erkenden bir fırtına çay içtiler, bardaklarına çaydanlık da şurada.
He he. Göster çayımızı da göster.
Dayını göster yakışıklı kardeşim, of. Aslanım be. <laughs>
Ne yapacak olsa çürüttüğü oğlum.
Halil'i göster Halil'i. Hasta arkadaşlar, Halil'e dua edin. Ateşte göster.
Yatağı topladı lan. Ne demek ki? Teşekkür ederim Allah için. Öyle işte öyle ne uğraşıyor?
Olmaz. He, öyle. Daha buna bir kadeh su koyduk.
Ya.
Bak bakayım anam, bak bak.
Getir çayı da çek.
Çayı çek, ondan sonra gel bahçeyi çek biraz da.
Arkadaşlar burada kabak var. Şeyimizin, Mehmet'in Mehmet'in. Şöyle. Şurada da patlıcanlar. Şurada da patlıcanlar var.
Emre, ha şunun altına koy.
Abdullah. Abdullah oğlum. Git.
Niye mi?
Yersek gerek. Pişti dursun da soğan.
Neyi?
Şurada.
Yiyecek mi soğan?
Fazla gözükmüyor yapraktan.
Yemez mi soğan?
Çok güzel olmuş mosmor.
Sultan bak.
Biber var, domates var.
Şabakıcı.
Beyle tamam geliyorum geliyorum beyle. Otur geliyorum ben. Apo apo.
Video çekiyorum ha.
Ne oldu?
Ben
Dayımın sandıklısı.
Soğan kaynar. Oturur bizim Mustafa sohbeti sever. Yanında sohbet eden olsun var ya Mustafa. Maşallah sohbet etmeyi seviyor. Konuş oğlum konuş. Nenemin bahçesi de nenen cücüklerini göster.
Burası nenemin arkadaşlar. Burada biber var, patlıcan var, domates var. Her şey var yani. Buraya gelin, bir şey almadan gidemezsiniz.
Adamın geliklerini mi kızarttın?
Burası ezilmiş. Burada arkadaşlar iki tane mi üç tane mi ne incir vardı. Hepsini köklemişler, çıkarmışlar. Bir tane var burada. Kelebeğe bakın arkadaşlar.
Şöyle. Buradan ne ararsanız var arkadaşlar. Aramadığınız bir şey yok. Şu da ne, arı mı? Sinek mi? Burada incirimiz var. Allah üstüme geliyor ya. Gitsene. Lan. Lan git lan. Düşeceğim şimdi. Git. Ben en iyisi buradan çıkmam lazım. Bu üstüme gelecek.
O çocuklar ölürse sizin burada nazar olur. Nazara gelmiyor onlar.
Bunlar bir tane hocası var, güreş hocası oraya gittik. İşte dedi ki ne? Hocam dedi tavuklarını damdaya dedi geri çekin. Niye topluyorsun siz gelin. Ama şey Mustafa aldı şey semaveri yakmak için. Yağ kenarına süzülmüş Fatma.
Arayın arayı bulsam izini, yüzün tozuna sürsem yüzümü, sürsem yüzümü. Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular sen. Hak nasip eylerse görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular sen. Bir mübarek olsa, olsa da gitsem, Kabe yollarına yüzümü sürsem, yüzümü sürsem. Hak nasip eylerse görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular sen.
Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. Bu kadar arkadaşlar.
Dil. <laughs> Diline sağlık.
Kusura bakma.
Nefes darlıyor. <laughs>
Aynen.
Ama öbür tarafı beri tarafa getir. Beri tarafın ateş çok yanıyor ya. Ha öyle.
Sabahla biri gidiyordu şeye.
Nereye?
Soğana mı yediyordu, patatese mi yediyordu?
Vallahi keşke olsa da biz de gitsek. Daha yetmedi incirler burada. Biraz geç oluyor. Bu sene zeytin yok burada fazla. Bu da urumu dudu arkadaşlar. Bu dut kırmızı mor oluyor. Şöyle urumu dudu. Bu dut şey oluyor. Tamam ana. He. Bu ağız yarası için birebir bu şey dut. Bakın üstünde bayağı var şuralarda. Bunun üstünde de epey, epey varmış ha. Dolu kız üstü. Dut dolu bunun üstü. Şu anda yok da bunda var. Kimin bu? Kimin bu? Dut.
Oradan geç de şöyle şuraların hani orada asma var bunlar da.
Tamam. Burada anamın biberleri. Topak biberler.
Burada da nar var. Yine zeytin. Dut. Bu normal dut. Ama üstünde bakın tek tük var. Bura biraz şey olduğundan, hava serin olduğundan buradan geç geçiyor. Bakın. Şuralarda var. Şunu alayım da yiyeyim bari. Aç karnına. Ya. Uçlarında da tutmuş biraz. Asma. Badem. Şurada da vardı badem. Anamgilin korukları tutmuşlar, asmanın üstündeki koruklar. Köy hayatı mis gibi. Temiz hava. Organik eşyalar. Mesela dün salataya Fatma annemgilin bahçesi, kendi bahçelerinden topladılar. Domatesi falan. Salatayı öyle yaptı.
Al. Balık ağzını açıyor de.
Elinden düşür şimdi abi.
Gel lan, nereye diyor? Isıttır ısıttır nenen ısıttır neneni.
Sana verdim onu, sana verdim onu. Ya elleyemem, elleyemem, elim kokar, manyak geleyim.
Bunda çok balık olur.
Afiyet.
Beton köprüden tarafa.
Zaten neredeydi bu?
Ama suzak vardı diyor.
Ha.
70'li attım oraya, hiçbir pok yok. Ancak tuz bardak.
Ha vallahi bunu atsaydım var ya. Çok güzel balık olur.
Oradan kesikler mi ettiler oraya ya?
Nereye?
Beton köprünün altına.
Kesikler mi oraya?
Ha yok şey
Ben birini attım ha baba. Ben birini çıkarttım.
Hani balık nerede? Kattın balık nerede?
Nerede? Bundan mı?
Tamam mı dayı, kurban olayım. Suda niye temizlemiyorum böyle bana.
Al al.
Ne?
Şey durmuyor ki, sandal durmuyor ki.
Onu temizlemeye kalksan öyle.
Baba Vallahi durmuyor.
Her yere sallandırmıyor.
Baba, bunun ne zararlı?
Yiyebilir.
He.
Her yere faydalı olur.
Ha yerine de biliyor da.
Son orada mı Emre?
Yok. Bir yerde daha var.
Lan İlker. İlker. Götür çanağı bırak.
Baba. Baba.
Her biri de.
Bir de şu oraya kesmiş bak, görüyor öyle.
Oraya getir.
Oraya kesmiş.
Zaten düştüğünde kesiydi.
Nereye baba onu?
Arkadaşlar kızartma yapıldı. Şöyle hazırladık kahvaltıyı. Şimdi yiyeceğiz. Çaylarımızı dolduracağız. O da kuru soğan közlendi. Meysa Hanım. Millet seni özlemiş. Kendine hiç göstermiyor. Halil. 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 Şşt. Halil al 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 dondurma geldi dondurma.
Hemen nasıl
El salla hadi el salla. Tamam tamam bir şey demedim hadi.